Kripto Mikrofon ailesine hepiniz hoş geldiniz. Bitcoin ölümcül bir vakanın sonuna doğru adım adım ilerliyor. Ekibimizle birlikte yaptığımız araştırmaların nezdindeki şu anki ve piyasayı alaşağı eden token C E L token'la karşı karşıyayız. Luna vakasında yaşanan aynı oyunu sizlere adım adım anlatmak istiyorum. Yazım itibariyle şu an on sekiz sentten işlem gören Ethereum blok zinciriyle inşa edilmiş ve insanlara borç verme, kredi verme, ucuz fonlama verme veren bir şirketten bahsetmek istiyorum. Ve gelen yıkım ve ardından şu an piyasadaki argüman. Bırakın herkes tekniği konuşurken bizler sistemi değiştirecek adımlarımızı tek tek deşifre edelim. Tam tamına C E L token'daki şu anki çöküş yüzde seksen değerinde bir çöküşle karşı karşıyayız. Bir hafta önceki başlayan çöküşle birlikte yüzde seksen dört değer kaybetti ve içeride insanların bulunduğu para miktarı on iki milyar dolar. Düşünün, on iki milyar dolar içeride para var. Sizlerin aklınıza gelen en büyük figürasyon Luna hareketi olacak. Hatırlayanlar Luna hareketiyle insanların ellerindeki malı nasıl aldılar ve stabil token'daki sistemi çökerterek insanlara korkuyu adapte ettiler. İşte şu saat itibariyle C E L token'ın önemi ve piyasadaki Ethereum miktarının düşüşünü sizlerle karşı karşıya argüman etmek istiyorum. İçerideki adamların elindeki şu an toplanan fon beş bin yüz adet Bitcoin şirketin ve üzerine seksen üç bin üç yüz adet Ethereum ve sadece varlıklara sigorta yapılan miktar yedi yüz elli milyon dolar para, geri kazanılan miktar elli milyon dolar para ve içerideki toplam figürasyondaki para on iki milyar dolar. Bir enayi halkasının içerideki yığınak yaptığı sistemi sizlere deşifre ediyorum. C E L token'daki sistem içeriğindeki para miktarı bu. Ve yaptıkları Luna hareketiyle aynı. Şu an zaten saniye saniye, bakın saniye saniye sert düşüşlerle karşı karşıya. Üç günde düşüş yaptığı miktar yüzde yetmiş sekiz. Her içeriye para aktaranın parası yerin dibini boyluyor ve yeniden karşımıza çıkan bir kredi verme sistemi ve ödünç verme sistemi ucuz krediyle Ethereum sistemiyle de değiştirme yöntemiyle token aktarılabiliyor. Bu miktarda da C E L token'ı vuran bu büyük balina grupları aslında hedefleri Ethereum, Ethereum'la da birlikte Bitcoin'deki piyasa düşüşünü hızlı bir şekilde alaşağı etmek ve bunu da gerçekten de başardılar.
Peki bu ödül sisteminin, CEL Token'daki ödül sisteminin işleyişi nasıl? Büyük miktarda kar sunduğunu dile getiren bu sistem kredi prosedürlerini kolaylaştırıyor. İyi bir yatırım yapıyor size adıyla, son derece iyi faiz oranlarıyla ödüller veriyor ve bu kripto para birimini de teminat olarak kullanıyor ve bu şekilde de borç para veriyor size. Bakın sistem bu. Hep aynı figürasyon. Düşünün koca bir şirketin şu an yıkılışını karşı karşıya kalıyoruz ve adamların üç saat önceki yaptığı çağrıyla Bitcoin'deki düşüşün aynı anda gelmesi de bir tesadüf değil. Zaten bunu da bu videoyu attıktan sonra da büyük ihtimalle tüm YouTuber'lar CEL Token'la ilgili video çekecek. Sizlere önceden haber verin. Bakın şu an CEL Token'ın tüm para çekme, swap ve transferleri duraklatıldı. Yine harekete geçtik diye bir mesaj paylaşıldı. Artık başladı dostlar. Bu şekilde de Bitcoin'i alaşağı ettiler ve yirmi dört bin sekiz yüz bandı geldi. Bu CEL sistemini vuran büyük balina grupları Ethereum'u vurdu ve bu sayede de Bitcoin çöktü. E, inanın çok şu an ilginç şeyler yaşanıyor. Anlatabildiklerim bu kadar. Şu an Cel'i anladığınız durum şu. Yeniden bir Luna vakası yaşanıyor. Yine Cel'e insanlar giriş yapacak. İçeride on iki milyar dolar para var. Büyük ihtimalle bunun çoğu işte bu adapte şeklinde ödül sistemiyle, faiz oranıyla da bunu ekosistemi CEL token karşılamayacak. Bu şekilde de piyasa çökecek. Zaten çökmeye de devam ediyor. İnanın iğrenç durumlar. Ee, bizler bu noktalardan bunları deşifre ettiğimiz için çok mutluyuz. Ee, kredi oranlarıyla, insanlara kazanç vermeyle, kredi oranları prim desteğiyle bu şekilde insanları buraya çektiler ve bu noktada da insanlar yerin dibini zorladı. Bakın burada da zaten söylüyor. En iyi DeFi borç verme platformu, CeFi en iyi kripto platformu, en umut verici elli şirketin burada ödülü var. Düşünün yani insanlar buraya deli gibi para yatırmış. Deli gibi. Yazık. İnanın piyasadaki bu durumu bu şekilde bakın A B D dolarlarına bakın. Burada ödül paraları hepsi kilit süresi. Yani sistem blok zincir adına, bankacılık adına fonlanmış bir sistemle karşı karşıya. İçeride büyük bir miktar para var. Ve bunu da banka adıyla bu sistemi kurdular. Ve bunun bir tokenu var. Yerel tokenu CEL. Düşünün ya, içerideki parayı düşünün. Ve sistemi düşünün. Bitcoin'in çöktüğünü düşünün. İnsanların yeniden piyasadan delist olduğunu düşünün. Düşünün ya bunları. Bunları aklınıza yazın. Yorumlarını atın, ikinci videoyu çekim olur mu bugün? Sistemi güzelce deşifre ettik. İnşallah anladınız. CEL çökünce piyasada çöktü. Luna ile alakalı yine aynı şekilde zaten Twitter'da da gündem olacak, bilginiz olsun. Bugün ben bunların bilgisini vereyim de hiçbir anlatım yatırım ve finansal tavsiyesi değildir. Herkes yorum bekliyorum. Yorum atın. Kripto mikrofonda üye olun. İkinci videoyu çekelim.